Merhaba, bugün nasıl yani dedirtecek dokuz ilginç bilgi getirdim. Sonuna kadar izleyin. Bu bilgiler sizi çok şaşırtacak. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Ahtapotların üç kalbi vardır. İki tanesi solungaçlara, biri de vücuda kan pompalar. Yüzüklerinde kalplerden biri durur. Ve ahtapotlar kamufla ustasıdır, bulunduğu yeri aynalar ve onu bulmak, görmek imkansızdır. Deniz atı çiftleri el ele tutuşarak yüzer. Bu, bağlarını güçlendirmek içindir. Ve deniz atlarında erkek hamile kalır, doğum kesesini taşıyarak görevi erkek deniz atı üstlenir. Kediler insanların yüz ifadelerini okuyabilirler. Özellikle sevgi, öfke ve korkuyu anlayabilirler. Kargalar insan yüzlerini tanıyabilir ve kin tutabilir. Eğer bir kargaya kötü davranırsan, seni yıllarca hatırlayabilir. Özellikle yavru kargaya kötü davranırsan peşini bırakmazlar. Satrançta olası hamle kombinasyonları, evrendeki atom sayısından fazladır. Bir gün yirmi beş saat olacak. Araştırmalara göre dünyanın dönüşü çok yavaşladığı için milyarlarca yıl sonra günler yirmi beş saat olacak. Maya takvimi iki bin on ikide kıyamet değil, yeni bir çağın başlangıcını işaret ediyordu. Yanlış anlaşılan bir bilgi. Dünyadaki en sessiz yer, Amerika'daki Microsoft'un sessiz odasıdır. O kadar sessiz ki kendi kalp atışını, kemiklerinin hareketini duyabilirsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.